Evet, herkese merhabalar. Ben Ozi. Bugün sizlerle enteresan bir video çekeceğiz. Normalde bugün salı, One Piece spoiler günü. Normalde bir video gelmeyecekti fakat birkaç gündür önüme düşen birkaç video var. Ve bu videolardan sonra benim de aklımda olan bir video vardı. Bugün bunu çekelim istedim. Bu video şöyle bir video olacak. İlk önce şunu söyleyeyim. İzlediğim videolar en iyi anime konusundaki tartışmalardı. İşte Sousou no Frieren gelmiş geçmiş en iyi anime mi? Veya şu anime gelmiş geçmiş en iyi anime mi? Genelde Sousou no Frieren için konuşuluyordu. Ben de bunu sürekli düşündüm. Düşündüğüm şeylerden biriydi. İyi bir anime nedir? Gelmiş geçmiş en iyi anime nedir? En iyi dram animesi nedir? En iyi romantizm animesi nedir? En iyi aksiyon animesi nedir? Bunları ben de düşünürüm. Ve kendime göre cevaplarım vardır. Herkesin kendine göre cevapları vardır. Ve sizlere bugün bu soruyu sormak için aslında bu videoyu çekiyorum. Ve şu soruyu soruyorum sizlere. Lütfen bir şekilde bana bir zamanınızı ayırın. 15-20 saniyenizde olsa şunu bana söyleyin. Size göre en iyi anime nedir? Ve ikinci olarak da size göre en iyi anime olması için bir animenin hangi şartları ve hangi özellikleri sağlaması gerekiyordur? Küçük küçük yorumlara yazın, bu konuda bir tartışalım. Sizin düşüncelerinizi merak etmekteyim. Ve ben de bu konu hakkında bugün konuşmak istiyorum. Hayli uzun zamandır anime izleyen, manga okuyan biri olarak benim de bu konu hakkında birkaç tane düşüncem ve görüşüm var. Sizlere paylaşmak istiyorum ve düşüncelerinizi merak ediyorum ve bu için bu videoyu çekiyorum. Hadi o zaman videoya başlayalım. Bu videoda öyle abone abone demeyeceğim. Çünkü dediğim gibi küçük bir video olacak. Bugün normalde video yoktu dediğim gibi. Başlayalım. Şimdi şöyle söylemek başlamam gerekiyor. Animeleri biz genelde nelerden bakarız? Yani en azından ben kendim için söyleyeyim. Hani bir animenin puanına, izlenip izlenmediğine, ne kadar popüler olduğuna veya ne kadar az popüler olduğuna, kimler tarafından izlendiğine, ne gibi işte demografisi olsun, konusu olsun, ne işlediğine nerelerden bakarız? Bilmeyenler için söyleyeyim. Benim için iki tane site vardır burada. Biri MyAnimeList'tir, diğeri de Anilist'tir. Eğer bilmiyorsanız bu ikisi de anime bakmak için, anime önerisi için çok güzel sitelerdir. Bu siteleri kullanabilirsiniz. Ki ben kendi kişisel olarak ikisini de kullanıyorum. Ama daha çok MyAnimeList'i tercih ettiğimde söylemem gerekiyor. Ve bu iki listenin de kendine ait bir top 100 listesi var. İki listede top 100 listesini görebilirsiniz. Ve şuna baktığınız zaman da iki listede de, yani AniList'te MyAnimeList'te de top 100'de olan animeler gerçekten birbirine çok yakın. Yani hani belki 2 sıra aşağıda, 3 sıra aşağıda, 3 sıra yukarıda, 2 sıra aşağıda gibi birbirine neredeyse hemen hemen aynı animeler. Yani ufak tefek farklılıklar dışında çoğu animeyi iki listede de görebilirsiniz. Ki iki listede de şu an bir numarada Sousou no Frieren var. Yani Frieren Beyond Journey's End var. Ki bunun ne kadar iyi bir anime olduğunu söylemiştim. İlk önce ben Frieren konusundan başlamak istiyorum. Bence Frieren en iyi anime olmayı hak ediyor bu.
Bana göre hak ediyor. Ben bunu bir kere baştan rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani Frieren'in orada bir numarada durması beni kişisel olarak rahatsız etmiyor. Frieren benim en sevdiğim anime mi? Değil. Benim en beğendiğim anime mi? Değil. Ama bir numarada olması benim için bir sorun teşkil etmiyor. Çünkü bana göre de çok iyi bir anime. Şimdi bana göre kelimesini bu videoda çok duyacaksınız. Çünkü ben genelde bu videoda bana göre olan şeyleri söyleyeceğim. Ben kimseye fikirlerimi dayatmak istemiyorum. Öyle bir şey yapmam. Kimseye fikirlere dayatılmasını da doğru bulmam. Herkes kendi fikrini söyler. Herkesin kendi fikrine sahip, başkasının fikrine saygı duyması gerekiyor. Burası böyle bir ortam, böyle olmamız gerekiyor. Onun için ben de sizin fikirlerinize saygı duyuyorum. Onun için yazın, birlikte konuşalım bu fikirler üzerine. Dediğim gibi benim fikirlerimi de burada dayatmak adına veya benim fikirlerim bu, böyle olması gerekiyor diye de çekmiyorum bu videoyu. Bunun da altını çizeyim bir kez daha. Şimdi başlayalım Frieren'le. Frieren biliyorsunuz çıktı. Çok büyük ses getirdi. Gerçekten bana göre her yönüyle çok güzel bir animeydi. Bu animeyi eleştirenler oldu ve şu yönden çok fazla eleştiren oldu. Animede fazla bir şey olmuyor. Veya animenin akışı iyi değil. Anime bir şeyler işlemiyor, bir şeyler yapmıyor. Ben de bu videolarda kimsenin dediğim gibi fikrine saygısızlık yapmak istemiyorum. Eğer öyle düşünüyorsanız ve size hitap etmiyorsa o anime size güzel gelmeyebilir. Bu gayet doğal bir şey. Ben her zaman videolarımda şunu şunu seviyorsanız şu animeye bakın veya böyle seviyorsanız buna bakın derim. Ki herkesin kişisel zevkleri farklıdır. Ya benim de anime izleyen arkadaşlarım var. Onların fikirleri de farklı, benim fikirlerim de farklı olabiliyor. Aynı noktada buluştuğumuz insanlar da olabiliyor. Onun için dediğim gibi kimsenin fikirlerini kötülemiyorum. Herkes istediği gibi düşünebilir. Ama genel anlamda bakıldığı zaman Frieren iyi bir anime. Neden bunu diyebiliyoruz? Çünkü büyük bir çoğunluk bu anime iyi bir anime. Hatta büyük bir çoğunluk bu animeyi Anilist'te ve MyAnimeList'te bir numaraya koymuş. Ki ben de kişisel olarak 10 puan verdiğim animelerden bir tanesidir. Şimdi şuna geçelim. Ben hangi animelere 10 üzerinden 10 puan veririm? Benim için çok önemli bir şey vardır animelerde. Bir anime izlerken o animenin bana yaşattığı duygular, o animenin bana hissettirdikleri özelse ve ben bir daha o anime dışındaki hiçbir animede o duyguları alamayacağımı hissediyorsam o anime genelde benim için 10 üzerinden 10'luk bir anime oluyor. Buna en güzel örneklerden bir tanesi Frieren. Ben Frieren gibi bir animeyi uzun zamandır izlemedim. Ve bir daha da Frieren tarzında bir anime izleyebileceğimi de düşünmüyorum. Yani böyle bir anime geleceğini düşünmüyorum. O Frieren'i izlerken size verdiği huzur, böyle alttan bir mutluluk, bazen dram o kadar güzeldi ki yani her bölüm sizi alıp götürüyordu ve o duygular o kadar iyiydi ki Frieren'de. Ya hikayesi evet aşırı bir ilerleme yok. Belki karakter gelişimlerinde çok bir gelişim yok. Animasyonları iyi ama genel anlamda anlatısı iyi. Ama onun dışında çok iyi yaptığı bir şey var. İnsanların duygularına dokunabilen bir animeydi Frieren. Ve onun için ve insanlar bu animeyi bu kadar sevdiğini düşünüyorum ben. Şimdi gelelim şuna.
Bana göre en iyi anime nedir? Bana göre en iyi anime insanların duygularına en iyi hitap eden animedir. Bak bu kadar net söylerim. Bir animenin senaryosu ne kadar iyi olursa olsun, karakterleri ne kadar başarılı olursa olsun, ne kadar iyi kurgulanırsa kurgulansın, plotları ne kadar iyi olursa olsun, bir anime veya bir film insanlara duygular açısından hiçbir şekilde hitap etmiyorsa ve hiçbir şekilde insanların duygularına ve gönüllerine ulaşamıyorsa o anime sadece belli bir yere kadar gelebilir. O sadece animeye başarılı bir yapım deriz. Hiçbir zaman en iyi anime olmaz. Ki bunun çok güzel örneklerinden bir tanesinden vereceğim ben size. Kaguya-sama Love is War sezon 3 Ultra Romantik. Buraya diyorum, bana göre gelmiş geçmiş en iyi devam sezonlarından biridir Kaguya-sama Love is War sezon 3. Bir tek böyle düşünen ben miyim? Hayır, benle birlikte böyle düşünen çok fazla insan var. Peki niye? Anime sadece çok iyi bir anime olduğu için mi? Hayır. Animenin yaşattığı duygular ve hissettirdikleri gerçekten çok farklıydı. Yani o sezon izleyenler o kadar iyi biliyordur ki dediğimi. O kadar iyi bir sezondu ki o sezon. Yani romantizm, komedi, dram, her şey var animede. O kadar başarılı bir sezondu ki. Dediğim gibi yani bu duyguları hissettirebilmeyi başaran animeler zaten çok iyi animeler oluyorlar. Yoksa dediğim gibi çok fazla iyi anime var. Ben bunu her videoda söylüyorum. Bir animenin sadece çok iyi olması yetmez. Bazı şeyleri daha yapması gerekir. Çok iyi yaptığı şeylerle bir anime en fazla 8.5 belki 9'luk bir anime olur ama onun bir üstüne 10 puana çıkabilmesi için insanlara da duygusal olarak bir şekilde hitap etmesi gerekiyordur. Benim düşüncem en azından bu şekildedir ve ben buna göre puan veririm genelde. Evet, ben ona göre bir değerlendirme yaparım. Yani bir animeyi değerlendiririm. Hikayesine bakarım. Karakterlerine bakarım. Endinglerine, openinglerine bakarım. Hikaye işlenişine bakarım. Derinliğine bakarım. Karakter akışına bakarım. Müziklerine bakarım. Genel bir yapısına bakarım ve bir puan veririm. Ama bir animeyi izlerken size de oluyordur. Böyle bir şeyleri farklı hissediyorsanız. Bakın ben buna birkaç tane anime örneği vereyim burada. Hani böyle altı boş kalmasın. Bir şeyler izlerken böyle farklı hissettiren veya sizi çok etkileyen animeler olabilir. Ben mesela burada dediğim gibi altın boş kalmasın birkaç örnek vereyim. Clannad. 10 üzerinden 10 verdiğim animelerden bir tanesidir. Kaguya-sama Love is War Ultra Romantic 3. sezon inanılmaz iyidir. 10 üzerinden 10 verdim. Frieren Beyond the Journey's End 10 üzerinden 10 verdiğim animelerden bir tanesidir. Ruhların Kaçışı Stüdyo Ghibli benim için çok ayrı bir yerdedir. İzlerken her defasında farklı duygularla izlerim. 10 üzerinden 10 verdiğim animelerden bir tanesidir. Rurouni Kenshin OVA 1 10 üzerinden 10 verdiğim animelerden bir tanesidir. O duygusal ağırlığı ve Kenshin hikayesi ben hiçbir zaman bir samuray işinde böyle hissedebileceğimi düşünmüyorum bir daha. 10 üzerinden 10 verdiğim animelerdendir. Ve bunun gibi birkaç tane daha anime ben 10 üzerinden 10 puan verdim. Bunun dediğim gibi sebep olarak da bir şeyi izlerken o şeyin bana hissettirdiğini ben bir daha hissetmeyeceğimi düşünüyorsam o anime 10 üzerinden 10 puanı hak eder.
Evet, genel anlamda şöyle bir de toparlayalım. Bu videoda çok fazla uzatmayalım. Dediğim gibi sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Benim için en iyi anime nedir? Benim için en iyi anime insanların duygularına hitap eden animedir. Animasyonları iyi olur, hikayesi iyi olur, karakterleri iyi olur, opening'i ve ending iyi olur. Zaten bunlar iyiyse ve bir de insanların duygularına hitap ediyorsa o anime onun üzerinden onu hak eder. Ben kişisel bakıyorum. Dediğim gibi MyAnimeList ve Anilist ne olursa olsun insanların oy verdiği yerler. Yani kimse bir çıkıp burada anime uzmanıyım, ben işte ona göre sıralama yapıyorum demesin. Herkes kendine göre puan versin. Herkes birbirinin düşüncesine saygı duysun. Kimine göre Bakemonogatari en iyi seridir. Kimine göre Frieren en iyi seridir. Kimine göre Naruto en iyi seridir. Kimine göre başka bir seri en iyidir. Siz de kendinize göre en iyi serileri yazın aşağıya. Benim en iyi serilerim ya benim en sevdiğim 10 seriyi ben bu videoda söylemeyeceğim. Çünkü o video 1000 abone özel bir videoda söyleyeceğim onu. O videoyu kanal açtığımdan beri 1000 abone özel olarak saklıyorum. 1000 aboneye geldiğimizde ben de kendi en sevdiğim 10 anime listesini yapacağım. Ama dediğim gibi sizinkileri merak ediyorum. Belki bir gün bir videoda sizin en sevdiğiniz 10 animeyi konuşuruz. Onu da yapmak çok isterim. Dediğim gibi düşüncelerinizi merak ediyorum. Size göre en iyi anime nedir ve bir animenin en iyi olabilmesi için neleri yapması gerekiyordur? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.